Yılmaz Şimşek'tir bak Sivas Valisi tanırım. Çok düzgün adamdır.
Emre Saydam'ın sana çok selamı var.
Çok selamlar Emre Sana. Şimdi bak. Önce sevgili Abdülkerim Durmaz bana itiraz etti. Tabii bu işin üstadı Ahmet Çakar hakem konusu ama bir tabii Fenerbahçe bence kötü oynadı. Talisca maşallah altıyı da buldu. Bak benim iddia da var. Ben baktım hafif şöyle bakmaya başladım yani.
Sen de iddiasına girdin.
Dur bakalım. on iki golü geçmez diyordum ya ben. Ama Yasin Kol, Skriniar'a grafik yapın.
Heh, Rasim'i getirsenize o grafiği. Sana bir grafik yaptık. Şu anda saçının yarısı sarıya boyandı. Evet.
Onu bilemem bak ama Skriniar'a göstermediği sarı kart gerçeği var mıdır? Vardır. Hemen ardından ben yazdım zaten Twitter'ıma baksınlar. Ne oluyor ya? Hocam bu ne Allah'ını seversen böyle bir şey yapılır mı ya?
Kaldı.
Yapılır yapılır.
Evet.
Dur da. Sonra Skriniar'a göstermediği sarı kart ve o bölgelerden Yasin Kol beni dinle Yasin Kol.
Ahmet Çakar yapılı. Böyle böyle daha güzel. Bahar böyle daha güzel.
O bölgelerden penaltı gibi olduğunu bildiğin halde o sarı kart göstermedikten sonra Talisca'ya o pozisyon. E şimdi burada hafif. Tamam Sivas yenecek gibi değildi.
Bir dakika, Talisca'nın pozisyonu nasıl faul değil ya?
Manay dışında hayır. O üst üste geldi. Yani o, bana göre tabii orada. Benim görüşüm bu.
Evet biraz
Ben mesela Skriniar'a sarı kart göstermek zorundaydı diye düşünüyorum. Göstermedi.
Peki.
Bir hocam ne diyor bilmiyorum.
Sen hayır sen bitir bir tamamen.
Yani Yasin Kol maça egemenliğini koymadı. Kabul ediyorum. Yasin Kol da maçı almadı. Ama ben Yasin Kol'un maça çıkarken Fenerbahçe'den yana takdir haklarını kullanması gerektiği bilgisiyle çıktığı kanaatindeyim. Ama yani
Bunlar yanlış değil mi ya
bunlar
ben öyle görüyorum.
böyle cümleler?
yanlış değil ama şimdi bu,
Ben öyle
Yani bu
bu programın
görüyorum.
bu yanlış değil mi
Ben öyle analiz.
ciddiyeti var mı böyle?
ya?
Allah Allah bunlar niye bir şey?
Rasim bu cümle yanlış ama ya.
Ha? Ya ifade
Ya
Yani
özgürlüğü yok mu
kardeşim
şimdi bak
hocam ya?
ifade özgürlüğü var.
Yasin'i, Fenerbahçe'yi,
Konuşamıyorsun ya burada.
Kardeşim.
Sivas'ı çok zor durumda bırakıyorsun böyle yani.
Hayır ya
Bu
Hayır abi
bak işte.
yanlış bir ifade.
Sivas'ın bir şeyi yok. Sivas'ın yok.
Abicim ifade özgürlüğü,
Günlerdir ben bunun mücadelesini veriyorum.
Yasin Kol diyorum.
ifade özgürlüğü diye bir şey yok ya.
Fenerbahçe'nin de kabahati yok.
Böyle bir ifade
Sivas'ın
Saçmalama
özgürlüğü olmaz.
da kabahati yok.
özgürlüğü bu.
Hayır, bu ifade özgürlüğü değil.
Saçmalama özgürlüğü. Algı yapma özgürlüğü.
Ya algı yok. Ya ben Skriniar'a göster.
Ya bırak kardeşim, burası siyaset programı değil. Futbol konuşuyoruz, futbol.
Skriniar'a, Skriniar'a sarı kart gösterilmemeliydi de.
Futbol konuşuyoruz.
Ben de futbol konuşuyorum.
Futbol.
Ya tam bak şunu diyebilirsin kendince.
Ulan sen, sen al, ulan iki senedir bu, bu ligde iki senedir her maç Torreira'ya sarı kart gösterilmesi lazım.
Skriniar'a kart gösterilmeliydi dersin.
Ha? Her maç.
Tamam oğlum, o, o eleştiriye katılıyorum.
E ne konuşuyorsun?
O eleştiriye saygı duyuyorum.
E ne anlatıyorsun sen?
Peki tamam da bir dakika.
Senin yap şimdi bu futbol programının bak sen buranın sen buranın bütün futbol ciddiyetini alıyorsun elinden bir kere.
Torreira'ya her maç sarı kart gösteriliyor diye Skriniar'a gösterilmeyecek mi? Abi yapma diye ciddiyet.
Ya bugün senden başka.
Apo abi çok fanatikleştin ha.
Yok sen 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 fanatik de değilsin.
Ben o kadar ılımlı konuşuyorum ki Yasin Kol maçı al demiyorum.
Fanatik sen değil. Ne konuşuyorsun sen ya?
Hafif diyorum. Yani bu kadar da bir eleştiri kabul edilmeyecek.
Böyle böyle bak bak.
Bu Fenerbahçe var ya aşırı bağnaz biri. Hayır eleştiri yok.
Evet.
E ne yapalım abi?
Ne eleştiri?
Sadece Fenerbahçe medyası satın almışlar.
Abartma. Algı yapıyorsun.
Hepsi Fenerbahçe'nin şey, yönetimi köpeği olmuş.
Algı yapıyorsun. Algı yapıyorsun.
Şimdi konuşturma şimdi.
Algı, algı, algı
Yok öyle demeyelim yine de. Yok.
Ölüyorum kardeşim.
yapıyorsun.
Ya
Algı
Köpek
hiçbir şey demeyecek
yapıyorsun.
deme ne olur.
ya.
Algı yapıyorsun.
Hiç yani kötü oynadı bile Dedirtmiyorsun ya insanlara.
Algı yapıyorsun. Algı yapıyorsun. Kötü oynadı de.
Apo abi ben diyorum herkes diyor sen iyi oynadın diyorsun.
Anlat. Kötü oynadı de. Kötü oynadı de. Buradan, buradan maçın skorunu hakeme
Sakin Rasim, sen sakin.
Hayır eski demedim demedim.
bağlamak bırakacaksınmış.
Bak yapma bak çok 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 bak.
Oğlum bırak bu dümenleri, ben yer mi? Ben Karagümrük çocuğuyum. Sen onu, sen onu siyasetteki ufak ufak çocuklara yedir.
Hayır Karagöz hayır ya, yanlış yapıyorsun. Adaletsiz konuşuyorsun bak hayır.
Bana yedirebilir misin? Ben yemem.
Adaletsiz konuşuyorsun.
Sen adaletsiz konuşuyorsun.
Bak siyasetle ilgili bir şey yok.
Sen onu Fenerbahçe'yi kolladı ufak ufak.
Ben diyorum ki çok hafif diyorum ya çok hafif.
Öyle dedim. Çok hafif ne ya? Futbolda çok hafif ne ya?
Çok hafif.
Çok hafif.
Var çok hafif var.
Böyle bir terim var mı? Hakem çok hafif kolladı. Çok hafif hafif hafif.
Evet abi evet hafif ittir diyorum hafif.
Buradan yapmak istediğin algı, algı tamam mı?
Ya bir algım yok.
Bundan sonraki maçlara göre hakem, bu, bu maçta hakem konuşmak bu programın ciddiyetini bozmaktır.
Yasin Kol Hacı Osman'ın hemşerisi işte ya. Hayır hayır konuşmuyorum.
Bu kadar.
Bugün Fenerbahçe
Bütün
Bu kadar.
hak etti.
futbolcuların paylaşımlarına bakın
Bu kadar.
Hak etti
arkadaşlar.
Bu kadar ama he,
ama ya bir dakika Skriniar'a sarı kart gösterilmeli demek suç mu? Ahmet Çakar konuş ya.
yok.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin uzmanı.
Hocam. Kolladı demek suç. Ne kollaması ya?
Diyemiyorum
Hocam Yasin
Şimdi
Sinan abi konuşun ya.
Kol.
saçma sapan.
Ara, Rasim tamam.
İkisi de sütre gerisine geçti.
Rasim sakin.
Yok.
Ne diyemezsin?
Rasim
Şimdi Rasim,
Dedirtmiyor.
örnek olmanız lazım.
Rasim, Rasim bunu,
Son yedi haftaya giderken sakin olmanız
Erdem
Rasim bunu bu
lazım.
sarı kart gösterilmeli.
ülkede yirmi yıldır yapıyor. Aynı model devam ediyor.
Ya yaptığım yok.
on yıldır yapıyor.
Yapma önyargılı davranıyorsun.
on yıldır futbol programlarımız başladığında bu sene Fenerbahçe'yi ittirecekler, Fenerbahçe'yi şampiyon yapılacaklar diye.
Bak suçlanıyorsun. Ya o, o işin geyiği o. Vallahi bak bu sene Fenerbahçe
Anladın mı?
Üst üste
Yapıyor,
şampiyon
üst üste
yapıyor.
yapacak işin geyiğidir.
geliyor.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Bak Ertem şu an ciddi bir tartışma
Sonra diyorsun ki ben onu
Bak
yapıyorum.
espri olarak yapıyorum.
Ferhat diye bir izleyicimiz var, diyor ki abi
Ertemciğim bak
Ben bu işleri, ben bu işleri,
anlamıyoruz diyor.
Fenerbahçe'yi bir saniye bir, bir kesme ama sen beni kesiyorsun.
ben bu Fenerbahçe maçında kesiyorum tabii ki.
E iyi de ben, ben, ben
Rasim.
Çünkü bu algı yapmana yıllardır
konuşamıyorum ki.
Abdülkerim abi bir ricada
Ya o
müsaade ediyoruz.
bulunabilir miyim?
zaman sen
Bir
Abdülkerim abi.
konuşurken ben de keseyim.
maç, maç, maç.
Öyle
Ben maçı anlatıyorum.
Rasim bir saniye.
saçmalık olur mu ya?
Ben maçı anlatıyorum.
Rasim, Rasim dur. A- Abdülkerim abi.
Ben maçı anlatıyorum.
Ben de maçı anlatıyorum.
Abdülkerim abi.
Ha.
Yasin Kol bak
Yok.
Abdülkerim abi. Bir bitirsin.
Yasin Kol maçı
Olmaz. O
Geliyorum bitirsin.
katletti falan demiyorum.
zaman, o zaman Ertem, Ertem de böyle deme demeyecek o zaman.
Rasim senden rica ediyorum. Bak senden rica ediyorum.
Bak.
Ertemciğim,
Ha.
Lütfen.
Ertem de objektif moderatör değil ki.
Rasim.
Ne?
Objektif değil. Ben burada
Sen
Bir dakika.
beşe tek kalmışım.
objektifsin öyle mi? Sen şöyle objektifsin.
Hayır hayır bir, bir dakika hayır ben nasıl?
Ya ben bir şey demedim.
Objektifsin ha?
Yasin Kol'a bir, bir, bir küçük
Rasim'cim hayır. Bugün Rasim
Yok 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 yok.
laf ettim.
hayır hayır bak dedin ki Fenerbahçe'yi iteledi.
Yok, saçma sapan konuşuyorsun. Bu kadar.
Öyle bir şey yok. Fener, ne Fenerbahçe'nin buna
Hafif, hafif iteledi diyorum.
Her neyse.
ihtiyacı var ne Sivas'ı zor
Siz harika
Ya
durumda bırakalım.
var canım var.
abicim bak bir kere.
Herkesin var.
Şunu söylersin.
Galatasaray'ı da itelediler.
Rasim bak bir şey söyleyeceğim.
yetmişte Galatasaray'ı da itelediler.
Rasim üzmeyelim.
Ben dürüstçe
Abi
Bak zaten
söylerim.
böyle söyleme, boş ver, söyleme, boş ver.
bak zaten insanlar kutuplaşmış durumda.
Ben doksan yedide Galatasaray
Ne söylüyorsun?
Yapmayalım.
itelendi.
Geçmiş yıllarda söyle.
Rasim'cim sakin.
Böyle hem de. Böyle itelendi bak böyle.
Rasim'cim.
Geç he.
Nerede?
İteleyenlerden biri de bilmeden de olsa iyi niyetli olsa Ahmet Çakar'dır.
Ha. Ya o senelerin öyle
Ben dürüst adamım.
Yo ben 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 ona da katılmıyorum.
öyle dediğin söyle. Sen dürüst falan da bunu dürüstlük olsun diye
Abi ben kulüpleri bu kadar aşağıya çekmeyelim ya.
Ya kardeşim bunlar
yapmıyorsun.
Kulüpleri Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı bir kenara bıraktım.
oldu. Allah Allah.
Yok.
Şey hocam, hocam.
Rasim Apo bak Cihan Şanlı bile diyor ki abi yeminle hiçbir şey anlamıyorum diyor.
Abi de beni konuşturmuyordunuz.
Evet.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Bizim Ferhat da aynısını söylüyor.
Haklısınız. Ben, ben, ben
Azat Çelik de aynısını
Bağırmadan sakin konuş.
o da
söylüyor.
Alsınlar, alsın.
Ertem beş dakika sevgili
Bak.
Alsınlar.
Abdülkerim Durmaz susabilir. Bak abimdir, büyüğümdür, saygılı davranıyorum.
Abicim dur. Er, bak Rasim.
No, o zaman normal, normal maçla ilgili bir şey söyle.
Rasim. Bağırma.
Ya öyle olur mu ya?
Bağırmadan.
Normal olmayan şeyler söylüyorsun.
Böyle totaliter bir görüş olur mu ya?
Rasim bağırma.
Algı yapıyorsun.
Bağırmadan abi Apo bekle Apo.
Algı yapıyorsun.
Bağırmadan lütfen rica ediyorum.
Bir konuşsun bitirsin.
Algı
Bak
A, bir
yapıyorsun. O da
çok Cihan Şanlı çok sinirlendi.
Rasim algı yapmadan rica ediyorum senden.
Cihan Şanlı çok sinirlendi.
konuşacak
Gelsin buraya Cihan.
Cihan Şanlı çok sinirlendi.
Rasim bir şey söyleyeceğim. Bana bakar mısın? Bak lütfen kırmadan,
Estağfurullah Ertem.
konuşacak bir şeyin varsa konuşsun.
üzmeden, sinirlenmeden.
Maça ben saatlerce susarım.
Fenerbahçe'nin üç birlik galibiyetini Fenerbahçe taraftarının
Hak etti.
Saatlerce susarım ben.
burnundan
Bir, bir,
Saatlerce,
getirmeden rica ediyorum.
bir.
saatlerce susarım.
Bana gel. Bir beş dakika.
Tamam Abdülkerim abiciğim çok
Bir.
Evet.
Birinci madde.
rica ediyorum.
Öyle
Fenerbahçe
Ben gireceğim araya,
saatlerce.
bugün bir saniye durun ya artık yeter.
söz veriyorum.
Tamam saat.
Fenerbahçe bu sene, bu, bu, bu maçı hak etmiştir. üç bir galibiyeti hak etmiştir.
İki.
Ama.
Yasin Kol Skriniar'a sarı kart vermesi gerekirken vermemiştir. Bu kadar da bir eleştiri yapma hakkımız var mı?
Hayır.
Olsun.
Fenerbahçe'yi itelemiştir Yasin Kol diyorsun.
Sarı kart vermeyerek de iteliyorsun zaten.
Fenerbahçe hak etmiştir ama hakem de itelemiştir.
Yani hayır, çok az.
Salak mıyız biz?
Çok az. Yani ben diyorum ki bak bir dakika, Çakar derken demiyorsun.
Tipime bakayım.
Çakar kaç defa burada ben hakemin burun kıllarından anlarım.
Bir şey olmuştur. Bir şey olmuştur.
Bu maçta şundan yanadır dedi.
Ya bir şey olmuştur maçta.
Ben de diyorum ki Skriniar'a ya kardeşim benim tezim net. Bak Hacı Osmanoğlu da duysun. Federasyon bu. Son haftaya kadar götürtmek istiyor. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun da projesi bu. Yasin Kollu'nun hemşerisidir zaten. Ben Galatasaray'da geride kalsın istemiyorlar.
Sen şimdi bugün Fenerbahçe hakemle kazandı mı dedin?
Hayır demiyorum.
Ha, yok.
Kendi kazandı diyor.
Ama diyor ama hak, et,
İtmesi.
Sonuna kadar.
Yok.
hak etti ama.
Sinan abi Skriniar sarı kartı hak etmedi mi?
Ha. Ya bir şey söyleyeceğim Rasim.
Tamam hak etti. Bana göre de, diyelim ki bir dakika dur dur.
Ya ya neyse
Sana göre öyle mi?
Bir dakika dur. Bak Ahmet Hoca hatırlamıyor bile bir pozisyonu.
Apo versin sana cevap. Apo versin sana. Bak
O pozisyon maçı izle,
Ahmet Hoca
Dursun Dursun
maçı izleme.
neyse. Velev ki
Dursun Gündoğdu da sinirlendi.
Dur.
Ben de anlamıyorum böyle bir şey.
Allah Allah. Abi bu sana yazanlar da Beyaz Futbol sanki yıllardır her söylenenler anlaşılıyordu.
Hepsi zengin. Hepsi zengin. Zenginler. Aa, Ferit Şahenk yazmış. Ben de kadar.
Yok Ferit Bey, Ferit Bey, Ferit Bey yazmadı.
Rasim,
Ferit Bey, Sakıp
Dursun,
Skriniar'ın
Sabancı.
Dursun Gündoğdu yazdı.
Skriniar'ın
Öbür, öbür dünyadan Sakıp Sabancı yazmış. Sinan abiye sadece zenginler yazar.
Skriniar'ın arkadaşlar monitör gitti. Ee, bu arada ekrana bakalım.
Ama çok zengin.
Şu tam karşımızdaki ekrana bakalım.
Dursun Gündoğdu çok zengin.
Oo.
Rasim, e, şu anda kar yağışı şiddetini daha da arttırdı.
Allah Allah. Bitti bitti. Sivas hayırlı olsun Sivas'ta.
E,
Bugün Fenerbahçe misafirdir. Sevgili Sivas halkı Fenerbahçe'yi bağrınıza basın. Sivas Valisi Sayın Yılmaz Şimşek.
şimdi e, Rasim, sen el pozisyonunu mu söylüyorsun? Yoksa Skriniar'ın e, rakibine bir çelme pozisyonu var diyorlar, onu mu?
Evet. O onu söylüyorum. Sarı kart hak etti dediğim o.
Çelme pozisyonu.
Evet evet onu dedim.
Onu söylüyormuş hocam. Yani e, size şimdi istediğiniz görüntü.
Ya Allah aşkına sarı kart vermiş vermemiş ne zaman tartışılmış ya?
Ne olacak mesela?
Ha ne oluyor yani sarı kart gördü Skriniar.
Hani diyelim ki hani
E ne oldu? İkinci sarıdan atılıyor muydu? Ne oluyor yani? Ha neyse ilk defa mı?
Hocam Talisca'nın penaltı gibi kullandığı serbest vuruş. Sence kesin serbest vuruş mu?
Bitti mi? Bitti mi?
Soruyorum, soruyorum.
bir Ahmet Hoca'ya bırakalım, tamam.
Ahmet Hoca, Ahmet Hoca'nın
Beyler.
Kullandırıyor ya.
Beyler.
otoritesine inanmak istiyorum.
Beyler. Bu akşam Fenerbahçe'nin galibiyetinde hakemin zerre kadar katkısı yok.
Aynen öyle.
Benim kriterlerime göre hakem çok iyi maç yönetti. Bir tartışılan pozisyon var. İşte hep dünyayı bölen pozisyon budur. Mert'e yapılan veya yapıldığı iddia edilen penaltı.
Ya biz konuşmuyoruz o konuşuyor bak bu şartlarda.
Tamam.
Sonra ben kızınca niye kızdı?
Yoksa sonradan kırmızı doğru, <laughs> o doğru. Hiç öyle yani böyle
Yasin on üzerinden on mu diyorsun?
ben maçın gözlemcisi olsaydım gel derdim maçtan sonra Yasin'i alnından öperdim.
Hayırlı olsun.
Şunu derdim. Çok iyi maç yönettin. Objektif maç yönettin. Seni dediğin düdük bir tarafa kaymış değildi. Gel bakayım bu pozisyonda niye penaltı vermediğini şahsi görüşüm. Hızlı seyrettim, penaltı değil. Yavaş seyrettiğimde ayağını koy. Öyle bir penaltı diyen de savunur, haklıdır.
Bence de öyle ama demek istemedim ben. Anam o ne?
Gözlemci Arif Özkahya. Evet.
Ha, ben o şeyde penaltıyı vermeme konusunda da hakeme desteklerim.
Oğlum ne kedi gibi geldin lan.
Yani şey diyorum, kararda saygı bana göre Fenerbahçe'nin galibiyetinin Yasin'le, kolla falan alakası yok.
Göster Serkan.
Bana göre çok iyi maç yönetti. Yalnız şunu söyleyeyim. Eğer bu gece Jose Mourinho'lu Fener puan kaybetseydi, Jose Mourinho bir daha bir de bana hiç kimse, bana hiç kimse Oğuz Aydın'ın niye oynatılmadığını anlatamaz.
O doğru bence de.
Bak, hiç kimse anlatamaz bana.
Kostić.
Heh, devam ediyorum.
Mesela Kostić hocam.
Türkiye'nin en iyi sol kanat oyuncularından biri olan Kostic'in haftalardır veya özellikle
Yok iki, iki,
İki haftadır.
niye <coughs> bana
Galatasaray, Galatasaray maçındaki penaltı sebebiyle bence.
iki, iki maçtır o.
oynatılmadığını kimse anlatamaz.
Bence.
Devam ediyorum.
Galatasaray maçından dolayı.
Yahu sen Glasgow Rangers maçına Yusuf'la başlıyorsun. Bu maça Yusuf'la başlamıyorsun. Şimdi bak, en iyi çıkış yapan Türk oyuncuları bugün oynatmıyorsun. Tamam. sekseninci dakika oyuncu değiştirmiyorsun. Eğer Livakovic'in başarısı olmasa ve Talisca'nın müthiş o vuruş gücü olmasa Fenerbahçe bugün maç falan kazanamazdı. Şu anda da şampiyonluklar uzaklaşmışlardı ve şu anda uçak iyi ki İstanbul'a inmesin, birkaç gün geç kalın diye dua ederdi Jose Mourinho.
Hala Fenerbahçe şampiyon olacak diyor musun hocam?
Jose Mourinho, Jose Mourinho çok bilmiş ya, otuz beş milyon hoca var benim de. Tamam kardeşim, senin dediğin olsun da Galatasaray'a iki maçta evinde yenildin. İlk beşteki takımlarla sıralama yapsak sonuncusun.
Evet.
Açıklamada diyorsun ki yedi maçta üç puan geride olmak harika. Ya sen Fenerbahçe taraftarını tanımamışsın ya da Türk futboluyla makara yapıyorsun. Hani bu en kibarcası. Sonuç Rasim. Hiç kimse bugün Fener'in galibiyetiyle Yasin Kol arasında ilişki falan kurmasın.
Ben demiyorum. Asla demiyorum.
Eğer tartışılacak bir karar varsa Mert'e yapılan hareket penaltı mı değil mi? Bitmiştir benim için.